İlk düdük geliyor ve maça Trabzonspor başlıyor. İki takıma da başarılar diliyoruz. Şey falan olacak. Uzaktan bir şut dışarı gidiyor. Muçi. Ernest Muçi. Onuachu'ya geldi. Alan vuruyor maşallah. Zubkov. Çok güzel geçti Zubkov. Tereyağından kılı çekti. Karşı karşıya golü atamıyor.
Okyanusu geçti, derede boğuldu.
Kılı geri tereyağına düşürüyor Zubkov. Uzaktan şut üst ağlarda. Onuachu. Onuachu vurdu kaleci. Muçi karşı karşıya ve gol!
Yeter ulan yeter! Yeter!
Trabzon'da Muçi esintileri devam ediyor. 3 haftadır üst üste gol atan Muçi yine atıyor. Tekrar atıyor. Bir daha atıyor. Juan direğe vurdu. İnanılmaz şut. Onuachu. Muçi. Muçi atabilecek mi? Muçi atıyor. Muçi'den peş peşe goller. İzmir'de ölüm sessizliği, fırtına esintileri var. İşte gol.
Miroshi. Janderson düzeltti, vurdu Onana. Az daha çok kötü şeyler olacaktı. Ve maçta son düdük geliyor. FIFA 25 futbol simülasyon oyunumuzda kazanan Trabzonspor oluyor. Deplasmanda mağlup etmeyi başarıyor rakibi Göztepe'yi. Trabzonspor 29 puana yükseliyor ve 3. sırada yerini alıyor. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Lütfen, lütfen, lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi günler diliyoruz.